Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Build Battle oynayacağız ve deniz kızı konumuz. Evet, bayağı iyi deniz kızı. Abi. Kil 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 beyaz kil. Etrafa saçılıyor mu yoksa hala tek blokluk mu abi? Tek blokluk. O zaman şöyle bir etrafa yayalım arkadaşlar. Evet, şöyle bir yayalım etrafa. Keşke Build Battle'ı neden böyle yaptılarsa. Silebiliyor muyum şunu şöyle? Elimize boş kova alalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz hatta. Dur. Benim abi tikim vardır. Böyle bir yere koydum da. Şunu baya baya bir şey yap abi. Son katman mı yapsak? Yok ya, daha çok zaman var, yetiştiririm diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada ilk sanırım videoyu lütfen beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı hiç unutmayın arkadaşlar. Yeterli diye düşünüyorum ben. Yeterlidir muhtemelen. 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 Şimdi abi bunun şöyle küçük bir adası olur. Ya kumlardan yapayım da biraz gerçekçi görünsün. Kum reis neredesin? Kum reis. Kum reis. Reislerin kumu. Abi. Koy şuraya işte, al şunu da. Şimdi abi şunu şöyle şey yap. Şöyle, şöyle yap. Böyle bir dizi vardı arkadaşlar. Bir tane erkek, tamam mı? Ben onu kız sanıyorlar iki erkek. Gelip ona şey yapmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Anladınız siz. Ama o deniz erkeği, o deniz kızı olmayıp da erkek olan şey suratını çevirip erkek olduklarını görünce o iki kişi şey yaptılar. Allah aşkına deniz kızı böyle mi olur ya? Yani o kadar mallık yaptığıma ben de inanmıyorum arkadaşlar. Yani şöyle şöyle. Şimdi benim var ya öyle bir tikim var ya. Anlamadım ben de. Oğlum ben kili ne yaptım? Beyaz kil. Hı.
Hadi hadi. Evet. Evet. Şöyle arkadaşlar bir kenar daha genişletirsek. Abi yok lan deniz kızım, ne yaptım ben? Evet arkadaşlar. Yani büyük olması gerekiyor. Yoksa anlamı kalmaz. Şuraya blok mu koymuştum ben? Evet. Gözlerini maviden yapak yani deniz kızının gözü mavi olur. Olmadı. Siyah. Dur, siyah. Biraz kötü oldu arkadaşlar cidden. Bu ne lan? Deniz kızım neyi çevirdik anasını satayım. Saçını gold bloktan yapmayacağım arkadaşlar. Bu kadar yün kullandım. Abi sarı yün. Hemen şöyle saçını da yapayım. Yetişir mi ki? İyi oldu gibi yani. Ben kazanırsam şok geçiririm. İki el oynayacağız bu arada arkadaşlar. Şimdi bu ne alakaydı onu anlamadım ki. Abi yapacağınız alt üst epik mi? Dur abi ben de yazayım şöyle bakayım. Oh my god. Ya yazmayayım abi, sonra bana da kötü verirler. Ne? Kaka. Sıçma yeri miydi orası? Ben anlamadım ki. Vallahi en iyi ben yaptım ya şu ana kadar. 5 kişi içerisinde. 6 kişi içerisinde oldu. Abi yapacağınız şey ne ki? 6 tarafta. Aa, giriş mi var lan burada? Aa, gireceğim. Gireceğim, gireceğim, gireceğim. Girdim, girdim. Abi, uf, harika. Şok make, harika. Harika. Abi.
Adam bize 1001 fark atmış ya. Dur abi, tabelaları okumak zorundayım. Ne? Arias Cheryl Berra. Anlamadım bir şey. Yani uçak yapacak olsaydık tamam derdim de bunu parkur maması. Aa, yapamadım la. Dur. Woo. Oh my god. Yani şimdi anne ben süt istiyorum. Tövbe tövbe. Ama bu da harika olmuş. Abi ben haricinde kazananlar var ya. Ah! Ya nasıl satayım ya? Ben kazandım sandım. Abi en son bunu kazandım. Ya sen neden kazanmışsın sen? Aa, ben kazandım. Ya ben kazandım sandım ya. Ben kazanmamışım. Neyse güzel. Sonuna görüşmek üzere. Döndüm arkadaşlar, bu sefer kaptan yapacağız. Abi hayatımda bir kez kaptan gördüm hayvanat bahçesinde o da. Neydi abi? Dur şimdi bir dakika. Turuncu ve siyah olur diye biliyorum abi ben. Dişlerini de beyaz yapsak. Abi bu adam da turuncu kullanmış. Uyuz oldum. Şuradan görüyorum da adam da turuncu bir şeyler kullanmış. Aynı şeyi kullanıyoruz demek ki. Abi çünkü bildiğimiz kaptan turuncu olur. Ya bir dakika. Şöyle bir kat daha yapsak. Bunu kazanabiliriz belki arkadaşlar da. <coughs> Kusura bakmayın. Bayağı bir şeyim. Şimdi abi. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Yanlış koydum. Bayağı iyi. Şöyle şöyle. Biraz merdivene benzedi de yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Abi cidden hızlı gelişmek zorundayım. Dur bug var. Heh, düzeldi. Hop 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 hop. Evet hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. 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 Dur. Bakayım şöyle olmadı. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Hadi be. Yetiş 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 yetiş. Çok mu gittim ne? Bayağı fazla gittim hem de. Bakayım şuradan hiç de fazla gitmedim. Bana öyle geliyor.
Tamam, neyse bu kadar yeter. Şöyle hop hop. Hop hop hop. Dur bir dakika, hop hop hop. Dur ya, ben saçmaladım şu anda. Bir yeri saçmaladım. Ben nereyi saçmaladım? Evet, fark ettim abi. O kadar fark ettim ki hem de. O kadar mal olduğumu ben de biliyorum. Ya sizin ben yapacağınız kaplana ya. Yapacağınız Minecraft'a. Üstlerini biraz siyah yaparım arkadaşlar. Bu da fazla konuşamadığım için üzgünüm. Konsantre gerekiyor. 1.30 kaldı. Bayağı iyi. Durun. Kalk. Sen ne alaka orada? Şimdi burada kapatabildiğim kadar kapatacağım hızlıca. Kapatırsam şok ben. Hadi. Şöyle rastgele koyuyorum. Yetişir mi bilmiyorum. Korkuyorum. Abi yetişir inşallah ya. Abi yetişmeyecek. Abi ya yetişmedi. Yetişmedi, yetişmedi. Kazanamadım. Bitti abi, GG. Al işte be. Siz ne anlıyorsunuz böyle rastgele şeyler yapmaktan? Ben en azından çalışıyorum biraz. Hop hop. Abi ikinci de mi çıkar benimki de ya, o kadar mı? Hadi! Legendary verdi.
Epic verdi Legend. Kazanırsam şok ben ya. Allah'ım inşallah kazanırım. Selam dostum, ne yapıyorsun? Oha lan. Adam yüzü ters dönmüş gibiydi. Abi o dişlerini ben doldurayım mı? Bak adamı tek bloğu kalmış, kesin uyuz olmuştur. Adamı tek bloğu kalmış. Sürüngen misin abi sen? Adam sürüngen sanki. Abi ben kazanabilirim çünkü adamı biri epic, biri good ya da ok verdi, biri de legendary verdi abi, kazanabilirim. Şans var arkadaşlar hala. Video 12 dakika oldu. Ben buna neden oy veremiyorum? Allah Allah, anlamadım. Bu arada 8.deyiz. Birazdan oylama bitecek. Bu arkadaşlar yeni intro nasıl olmuş? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ama kendi şeyimi koyamadım arkadaşlar. Skinimi tebdil. Aha. Abi Allah'ını seviyorsan verme. O puanı verme. Gözünü seveyim. O puanı verme ya. O puanı verme ya. O adam neredeydi? Sen miydin? Sen değildin. Hayır. Olamaz. O puanı vermemelisin. O puanı... Kazandım. Kazanamadım. Aa! Hakkımı yediler. Hakkımı yediler. Hakkımı yediler. Haksızlık. Haksızlık. Hakkımı yediler. Saymıyorum. Hakkımı yediler. Abi o kadar epic, legendary, o good. Yani hani süper poop da değil. Bir de poop verdiler ya. Hakkımı yediler ya. Dur. Dur. What? Build Battle Game over. What? Dur. What? Build Battle Game over what? Cidden what ya? Hakkımı yediniz ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.